Son zamanlarda Instagram'da ciddi bir sorun yaşanıyor arkadaşlar ve ben bunu büyük bir rezalet olarak adlandırıyorum. Evet, gerçekten durum ciddi. Eğer Instagram'a şu an giriyorsanız ve Instagram hesabınızda kimlik doğrulama uygulamasıyla iki faktörlü doğrulama açık ise kesinlikle bu videoyu çok dikkatli bir şekilde izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde iki faktörlü doğrulama yüzünden hesabına şu an giremeyenler, hesabı çalındıktan sonra bir şekilde ele geçirip ama kimlik doğrulama uygulaması açık olduğu için yine hesabına erişemeyenler de videoyu dikkatli bir şekilde izlesin, dinlesin. Bu videoda sizi bilgilendireceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, G T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Dediğim gibi durum çok ciddi arkadaşlar. Gerçekten büyük bir rezalet yaşanıyor ve bu yüzden birçok insan büyük hesaplara bile giremiyor. giremiyor. Yani işletme hesapları var, fenomen hesapları var. Sırf bu yüzden giremiyorlar. O yüzden sizinle paylaşacağım bilgiler çok önemli. Ama öncesinde lütfen bizlere destek olun arkadaşlar. Yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse yine aynı şekilde abone olmanızı bekliyoruz. Çünkü bu konu hakkında yeni gelişme olursa sizlerle paylaşacağım. O yüzden bizlere destek olmak amacıyla kanala abone olmayı unutmayın. Ve de bu videoyu paylaşın, beğenin arkadaşlar. Lütfen bize destek verin. Desteğiniz çok önemli diyelim. Eğer bu konu hakkında fikirleriniz, yorumlarınız ve çözümleriniz varsa onları da yorumlara yazın. Herkes faydalansın arkadaşlar diyelim ve de hemen başlayalım. Şimdi Instagram'da kimlik doğrulama uygulaması ile eğer e, iki faktörlü doğrulama açık ise gerçekten durum çok kötü arkadaşlar. O yüzden hemen bu videoyu durdurun, bir gidin ayarlardan kimlik doğrulama uygulaması açıksa onu kapatın ve sonra videoyu tekrar gelin izleyin. Çünkü o kadar durum ciddi yani. Şimdi sorun tam olarak şöyle yaşanıyor. Kimlik doğrulama uygulaması veya kimlik doğrulama açık olan herkeste bu sorun aslında e, olabilir veya olacaktır. E, ve de şu an söyleyeyim, tarih yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir. Evet, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bu sorun devam ediyor. Sorun yaklaşık üç aydır devam ediyor arkadaşlar. Yarın öbür gün ne olur bilmiyorum ama an itibariyle büyük bir sorun var ve birçok insan bu yüzden hesaplarına giremiyor arkadaşlar. Bin bir türlü yol denedik ama olmuyor. Yani başka ülkelerden girmeye çalıştık falan, hiçbir şekilde olmuyor. Evet, bunu da söylemiş olalım ve de sorunu tam olarak sizlerle paylaşalım. Şimdi şöyle bir senaryomuz olsun arkadaşlar. Diyelim ki hesabınız çalındı. Ya da şöyle yapalım. E, telefonunuzu değiştirdiniz. Daha öncesinde, yani telefonunuzu değiştirmeden önce de kimlik doğrulama uygulaması üzerinden hesabınızı güvene almışsınız. Evet, ve telefon değişikliği veya telefonunuz çalındı, telefonunuz kayboldu, bir şekilde kimlik doğrulama uygulamasına erişiminiz kayboldu arkadaşlar. Giremiyorsunuz yani, yedek kodlarınız da yok, hiçbir şekilde giremiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Diyorsunuz ki tamam, sıkıntı yok. O zaman ben kimlik doğrulama uygulaması e, kodu istediği bölümden hemen aşağısında başka bir yol dene diyerek e, şey yapayım. Destek alayım Instagram'dan. Destek al bölümüne basıyorsunuz ve oradan e, uygun seçeneği işaretliyorsunuz. Bilgilerinizi doldurup gönderiyorsunuz. Instagram şimdi şöyle bir mesaj gönderiyor size. Bir mail gönderiyor.
Eğer bu e, tabii bu mail şu an mesela fotoğraflarımın olmadığı kişisel hesap veya işletme hesabı dediğiniz zaman gelen bir mail. Ama fotoğraflarımın olduğu kişisel hesap derseniz bir kod gönderiyor. Bu kodla fotoğrafını çek, gönder, sana yardımcı olacağız. Bilgilerini doğrularsak kodunu göndereceğiz diyor. Aynı şekilde burada bilgiler var zaten. İşte hesabınıza ne zaman girdiniz, telefon hangisi, şöyle böyle, yani bu bilgileri bir şekilde doldurduğunuz, eksiksiz, hiçbir şey eksik değil. Gönderdiniz ve Instagram'dan mail bekliyorsunuz. Birkaç gün içerisinde Instagram size dönüş yapacak, değil mi? Hep böyle oluyor yani, sıkıntı olmuyor. Ee, eskiden beri böyle. Instagram'a doğru bilgi gönderdiğinizde en fazla bir hafta içerisinde size dönüş yapıyor ve de bilgileriniz doğru olduğu zaman yedek kod veriyor. Bu kodla girebiliyorsunuz Instagram hesabınıza. Yani buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi diyelim bu maili biz e, okuduk. E, uygun bilgileri doldurduk. Zaten öyle yapmıştık arkadaşlar daha öncesinde. Ve de ben bunu daha önce binlerce kere yaptım. Yani daha önce biliyorsunuz ben sosyal medya danışmanlığı yaptığım için benimle çalışan büyük sayfalar var. Onlarda da böyle sorunlar olduğu için hepsini aynı şekilde yaptık yani. E neyse. Doldurduk, gönderdik. Instagram şöyle bir mail gönderiyor arkadaşlar. Yardımcı olmak adına şöyle diyor. Diyor ki merhaba, Instagram'la iletişime geçtiğiniz için teşekkürler gibisinde bir şey yazıyor. Diyor ki görünüşe göre diyor şu an e, iki faktörlü doğrulama uygulaması sizde açık değil, kapalı diyor yani. Hani böyle bir e, mail geliyor işte. Yani görünüşe göre iki faktörlü doğrulama kapalı ve hesabımıza sorunsuz bir şekilde giriş yapmamız gerekiyormuş. Instagram dediğine bakarsak öyle. Hadi seviniyorsunuz, diyorsunuz ki o süper, o zaman kapalı, hemen gireyim. Girdiğinizde aslında hala açık olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef maalesef böyle bir sorun var arkadaşlar. Ve bunun çözümü de şu an yok. Hadi şöyle düşündünüz ya, dedi ki dediniz ki burada işte Instagram demiş ki e, sorun e, hani giderilmiş olması gerekiyor. Kimlik e, doğrulama uygulaması hakkında daha fazla bilgi almak için şuraya tıklayın falan. Yani size yardımcı olacak bir şey yok. Aslında diyor, diyor ki e, diyor ya artık hesabınıza giriş yapıyor olmalısınız diyor. Evet, yani olmalısınız ama eğer giriş yapamıyorsanız şu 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 yolları izleyin demiyor arkadaşlar. Direkt kestirip atıyor yani. Ne, ne halin varsa gör diyor yani. Peki e, şunu düşünmüş olabilirsiniz. Dediniz ki ya ben giremiyorum. Instagram hemen şu yanıt bölümünden, yanıtla bölümünden yazayım işte. Merhaba, ben hesabımı hala giri, e, giriş yapamıyorum. Bunu İngilizce, Türkçe fark etmez. Ne, hangi dilde yazdığınızın bir önemi yok. Gönderdiniz. Cevap gelmiyor arkadaşlar. Ya da aynı şey geliyor. Aynı bu mesaj yine bir daha geliyor. Bu herkeste şu an istisnasız herkeste yaşanan bir sorun. Büyük hesap sahibi olun, küçük sahip, e, hesap sahibi olun, hiç fark etmez. Herkeste böyle bir sorun var. Ne yazık ki. Peki ne yapmanız gerekiyor? Hesabınıza eğer şu an erişiminiz varsa az önce dediğim gibi kesinlikle girin hesabınıza, o kimlik doğrulama uygulamasını kapatın. Sadece kısa mesaj olsun arkadaşlar. Hesabımızı güvene almaya çalışıyoruz ama aslında en büyük risk Instagram'ın kendisi, yani bize yardımcı olmuyor yani. Evet, buradan da bu arada ben bu bilgilendirme videosunu çekerken yani Instagram en azından belki bir sesimizi duyar veya bir şey olur diye aslında çekiyorum. Yani amacımız bu. Bir de sizi bilgilendirmek aslında. Şimdi ben biliyorsunuz bu hesaptan herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Gelen her mesaja cevap vermeye çalışıyorum. Ee, bildiğiniz üzere Ve bu hesapta binlerce insan bana yazıyor. Bakın diyor ki böyle bir sorun var, nasıl yapabilirim diyor. Yani az önce size söylediğim gibi bu hesaptan da bu arada takip edip e, ulaşabilirsiniz. Onu da paylaşmış olalım. Yani gerçekten çok büyük bir sorun var. E, Instagram üç aydır cevap vermiyor kimseye. Bu şekilde sorun devam ediyor. Ve de dediğim gibi ya şu an Eylül'ün sonundayız. yirmi yedi Eylül'deyiz ve de sorun hala devam ediyor. Ne zamana kadar böyle devam eder bilemiyorum ama en azından bilgilendirmiş olalım. Ki Instagram e, farkında bile değildir. Bilmiyorum artık, otomatik böyle bir saçma sapan şey oluyor. E, Instagram'a sesimizi de duyurmuş olalım böylece. Yani belki sesimizi duyarlar. Yani hiç sanmıyorum ama yine de öyle düşünüyorum. E, bunu da paylaşmış olalım arkadaşlar. Yani e, peki e, bu hesaba giriş yapamayanlar ne yapabilir? İnanın hiçbir şey yapamazsınız. Yani şu an yapabileceğiniz bir şey yok. Ben dediğim gibi sosyal medya danışmanlığı yapıyorum. Yani denemediğim e, bir şey kalmadı. Eğer sizin bildiğiniz, hani belki bir arkadaşımız bir açık kapı bir şey bulmuştur. Biliyorsa söylesin. E, beraber bunu paylaşalım. Ama gerçekten yok arkadaşlar, böyle bir şey var ve de sorunun cevabı e, ya da çözümü yok maalesef. Bunu da paylaşmış olalım. O yüzden siz siz olun lütfen. Hesabınızda böyle bir şey açıksa kapatın. Sadece kısa mesaj açık kalsın. E, hesabına şu an giriş yapamayanlar, sırf bu yüzden hesabına giriş yapamayanlar da kesinlikle e, yani biraz gündemi takip etsin. Yani Instagram'da olan biten e, hakkında biraz baksın. Çünkü şu an giremiyor. En azından bir gelişme olduğu zaman e, fark eder ve ona göre işlem yapar. Çünkü şu an herhangi bir gelişme yok ve de e, öyle hesaplar kalıyor yani. Instagram bir de dalga geçer gibi mail gönderiyor. Şu an hesabına giriş yapmadığın süre boyunca şöyle şöyle gelişmeler oldu diyor. Yani senin yüzünden insanlar giremiyor işte, o da var. Yani o yüzden eğer hesabınıza giriş yapamıyorsanız arkadaşlar kanalı takibe alın veya işte beni Instagram'da takibe alın, bir şekilde iletişim halinde kalalım. Çünkü e, şu an için bir çözüm yok. Bulursam zaten video paylaşacağım. İnşallah bulurum, en kısa sürede bulursam ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Biliyorsunuz ben bugüne kadar kimseden yani işte e, küçük bir sorun için ücret almadım. Onu da zaten bilen biliyor. O yüzden e, sizin de belki bildiğiniz bir yol yöntem vardır. Paylaşın. O, o şekilde ücretsiz insanlara yardımcı olalım. Çünkü çok e, büyük hesaplar var, küçük hesaplar var. E, bazı insanların anıları var. Maddi değerinden daha çok manevi değeri büyük hesaplar var. E, ya da küçük hesaplar var. O yüzden çok büyük bir sorun. Kesinlikle bu bilgilendirme videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen ama lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Hesap e, gidebilir. Hesabı gidenler zaten geçmiş olsun. Bekleyin yani. Bir, bir şekilde o çözülür yani. Öyle kalmayacaktır eminim ama en azından can sıkıcı bir şekilde olmaması gerekiyordu. Yani süreç bu kadar uzun olmaması gerekiyordu. Ee, yani inşallah kısa sürede çözülür. Yani e, yine de siz dediğim gibi haber e, bekleyin ve takip edin. Beni başkası olur artık bu konuda video çeken. E, galiba bildiğim kadarıyla Türkiye'de de ilk bu konuda video çeken ben oldum arkadaşlar. Kimse pek çekmiyor.
Yani inşallah kısa sürede çözülür. Ben de bu konuda sizleri bilgilendiririm arkadaşlar. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de eğer yaşamış olduğunuz sorunlar hala devam ediyorsa yorumlara yazın. Fikirlerinizi, yorumlarınızı veya çözümlerinizi artık bir şekilde yazın. Birbirimize yardımcı olmaya çalışalım ve en önemlisi de lütfen bu konuda yeni gelişmeler olduğu sürece sizlerle paylaşmak için kanalımıza abone olun. Bize destek verin arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bu bunu yapmak. O yüzden sizlerden destek istiyorum diyelim ve de bu videomuzu bitirelim. Peki o zaman başka bir videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın ve de hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.